Merhaba, ben Enes. Bugün neden macbook kullanıyorum? Bu sorunun cevabını ve bu şekilde tasarım ödüllü bir Type-C adaptörün incelemesini yapacağız. Macbook kullanmanın eksileri yok mu? Mutlaka var. Ancak bana göre artıları biraz daha fazla. Eksilerine de videonun ilerleyen bölümlerinde değineceğim. Benim birinci kullanma sebebim biraz klişe olacak ama stabilite. Aslına bakarsanız hangi Mac'i kullansanız da içerisinde macOS işletim sistemi olduğu için biz bu bilgisayarların donanımından daha çok işletim sistemine para veriyoruz. Bu işlem yine iPhone'larda da o şekilde. İşletim sistemi sorunsuz bir şekilde çalıştığı için açıyorsunuz, çalışıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bir sonraki gün tekrar açıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Hani işletim sisteminin çökmesi veya hata vermesi gibi bir durum Windows'a göre oldukça az. Bundan önce kullandığım MacBook Pro'yu bir kere bile formatlamadım. 5 sene boyunca kullandım. Sadece yeni daha satarken içini temizledim. O kadar. İşletim sisteminin hızı olarak da uzun süre formatlanmadığında bile gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu 2020 model MacBook Pro ile eski bilgisayarım olan 2013 model MacBook Pro'yu karşılaştırdığım ve bu bilgisayarın artılarını ve eksilerini de belirttiğim bu videodan görebileceğiniz gibi 2013 model MacBook Pro 7 yıllık bir makine olmasına rağmen ve son 5 yıldır da hiç format atılmamasına rağmen açılış hızıyla neredeyse 2020 MacBook Pro ile kafa kafaya diyebilirim. Yine içerisinde çalışan programlar da gayet stabil bir şekilde çalışıyor. İkinci tercih etme sebebim uyum. Bir iPhone telefonunuz varsa veya bir iPad'iniz varsa MacBook ile çok uyumlu bir şekilde çalışıyorlar. AirDrop üzerinden direkt çektiğiniz görüntüleri atabiliyorsunuz. Veya telefondan bir şey kopyaladınız, direkt bilgisayardan yapıştır dediğiniz zaman o kopyaladığınız şey direkt bilgisayardan yapıştırabiliyorsunuz. Aynı şekilde yine bilgisayardan kopyalayıp telefondan da direkt yapıştır diyebilirsiniz. iCloud, AirDrop, Time Machine gibi pek çok fazla sayıda uygulamayla da bu senkronizasyon işlemi daha stabil bir şekilde oluyor. Yani adamlar bir nevi bir ekosistem kurmuşlar ve bu ekosistemin içerisindeki uyum diğer Windows bilgisayarlara göre oldukça başarılı. Üçüncü olarak benim tercih etme sebebim malzeme kalitesi. Diyebilirsiniz o kadar para verdin, malzeme kalitesi de iyi olsun. Evet, verdiğiniz paranın hakkını hissedebiliyorsunuz. Ortalamanın üzerinde bir malzeme kaliteleri var. Teknoloji işi biraz şans işi olsa da bu zamana kadar kullandığım MacBook'larda hiçbir sorun yaşamadım. Özellikle MacBook'larda kullanılan Retina ekranı kullanmak gerçekten bambaşka bir deneyim oluyor. Bu ekran kalitesi, renk doğruluğu bakımından MacBook'ların ekranı profesyonel olarak video veya fotoğraf işleyen kişiler için de oldukça beğeniliyor. Bu MacBook'ların hiçbir negatif özelliği yok diyebilirsiniz. Elbette var. Maalesef üzerlerinde herhangi bir USB girişi, hafıza kartı, HDMI çıkışı veya bir internet portu çıkışı gibi bir çıkış bulunmuyor maalesef. Burada da bu şekilde adaptörler devreye giriyor ve şu an elimde bulunan bu Baseus markasının bu şekilde iç içe geçebilen bir tasarım ödüllü MacBook adaptörünü görüyorsunuz. Bu adaptörün bu tarafında görebildiğiniz gibi 2 adet USB 3, 1 adet Ethernet çıkışı. Bu tarafına baktığımızda yine 1 adet USB 3, 1 adet kulaklık çıkışı, 5K ve 60 Hz destekleyen bir HDMI çıkışı. Burada bir data transferine izin veren Type-C çıkış. Bu yanında yine hem şarj olabilen hem de data transferine izin veren bir Type-C giriş. Bu tarafında yine aynı şekilde hem şarja izin veren hem de data transferine izin veren bir Type-C giriş bulunuyor. Bu şekilde ele aldığında gördüğünüz gibi çok ufak bir yapısı var. Çantamızın içine atıp çok pratik bir şekilde bu adaptörü kullanabiliyoruz. Bu adaptörü bu şekilde iç içe geçiyor ve MacBook'un bu şekilde iki yanına bunu bu şekilde takıyoruz ve bir nevi bu Type-C adaptör MacBook için bir stand görevi görüyor ve MacBook'u çok hafif bir şekilde yerden kaldırıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bunu bu tarafa takıyorsunuz. Diğerini de bu tarafa. Bu model sadece MacBook Pro 15 inç ve 16 inç modellerinde kullanılabiliyor. Çünkü 4 adet Type-C girişi gerekiyor. 2 bu tarafta, 2 bu tarafta olmak üzere. Şöyle görebildiğiniz gibi bu şekilde MacBook bir miktar yerden kalkıyor ve buradan çok rahat bir şekilde bu kısımlara ulaşabiliyorsunuz. Yine yanlardan da MacBook'unuzu şarj edebiliyorsunuz. Adaptör bizden 4 adet Type-C çıkışı alıyor. Yani bilgisayarın bütün portlarını kapatıyor. Ancak 3 tanesi Type-C, 6 tanesi de farklı çıkış olmak üzere bize 9 tane çıkış veriyor. Şöyle görebildiğiniz gibi adaptör iki taraftan bu şekilde takıldığı zaman böyle bir görüntü oluşturuyor ve şuralarda görebildiğiniz gibi de 2 adet LED ışık bulunuyor ve bu şekilde bir hem stand görevi görüyor hem de MacBook için bir Type-C adaptör görevi görüyor. Normalde MacBook Pro 16 inçler 100 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Yine bu adaptör üzerinden şarj aletini bağladığımız zaman da 96 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Yine görüntü çıkışı olarak da 5K'ya kadar 60 Hz'de HDMI çıkışından görüntü alabiliyoruz. Yine bu Type-C portları Thunderbolt 3'ü de destekliyor ve 40 megabit'e kadar veri aktarım hızını da destekliyor buradaki Thunderbolt çıkışları. Yine bu arkasındaki Ethernet girişi sayesinde 1000 megabit'e kadar da internet hızı alabiliyoruz kablolu olarak. Adaptörün bir negatif özelliği olarak üzerinde micro USB veya normal bir SD kart okuyucusu bulunmuyor. Bunun için ayrı olarak bir SD kart adaptörü almanız gerekiyor. Onun için ben yine bu şekilde bu Baseus markasının bir micro USB ve SD kart destekleyen bir hafıza kartı okuyucusunu tercih ettim. Yine ekstra olarak bu şekilde bir hafıza kartı okuyucusu daha tercih ettim. Çünkü bu hafıza kartı okuyucuları benim için çok gerekli. Devamlı SD kart ile çalıştığım için ve maalesef Apple'da şuraya bir SD kart okuyucusu koymadığı için bir tanesi burada devamlı bilgisayarın yanında duruyor. Bir tanesi de benim çantamda duruyor. Ondan dolayı iki tane tercih ettim. Bu modelin de gördüğünüz gibi iki tarafında hem Type-C olarak hem de micro USB olarak kullanılabiliyor. Bunda da yine hem SD kart hem de micro SD kart olarak kullanabiliyoruz. Bu adaptör ve buradaki SD kart okuyucularının da malzeme kalitesi başarılı. Şöyle Gördüğünüz gibi üçünün de malzemesi metal ve gayet sağlam bir hissiyatları var. Yaptığım hız testinde iki hafıza kartı da benzer performans sergiledi. Yaklaşık olarak 1 GB'lık dosyayı 10 saniye içerisinde transfer edebiliyorlar. Yani 5 GB'lık dosyayı da yaklaşık olarak 50 saniye içerisinde transfer edebiliyorlar. Hız olarak gayet başarılı. Bu hafıza kartı okuyucusunun bu okuyucuya göre bir negatif özelliği olarak bunu taktığımız zaman yandaki Type-C kısmını da işgal ediyor ve yandaki Type-C'yi kullanamıyoruz. Bu adaptörün o şekilde bir negatif özelliği bulunuyor. Bunda ise sadece tek portu işgal edip kullanabiliyoruz. Ancak taşıma avantajı olarak da bu biraz daha avantajlı buna göre. Evet, MacBook'un bu şekilde bir negatif özelliklerini bu adaptörlerle çözebiliyoruz. Keşke üzerinde dahili olarak bir girişler olsaydı da bu adaptörlere hiç ihtiyacımız kalmasaydı diyelim. Ancak dördüncü MacBook kullanma sebebim pil ömürleri. Şu an itibariyle yaklaşık olarak yeni bir MacBook alsanız 10 saat ve üzerinde bir kullanım tecrübesi elde edebiliyorsunuz. Daha önceki bilgisayarım olan 7 yıllık 2013 model MacBook Pro'da bile 5-6 saat arasında bir kullanım imkanı alıyordum. Yani Windows bilgisayarlara göre pil ömürleri olarak bence MacBook'lar bir adım daha öndeler diyebilirim. Beşinci tercih etme sebebim olarak ikinci el değerleri diyebilirim. Böyle bir tercih etme sebebi mi olur diyebilirsiniz. Bu bilgisayarlar pahalı bilgisayarlar, ancak verdiğiniz parayı kullandığınız yıla böldüğünüz zaman cidden Windows bilgisayarlara göre belki de daha ucuzlar. Çünkü bundan önce kullandığım MacBook Pro 2013 modeli ben 5 sene boyunca kullandım. 2 sene de daha önceki sahibi kullanmış. Toplamda şu an 7 yıl boyunca kullanıldı ve yine de rahat bir masaüstü bilgisayar kurulabilecek bir fiyata ben bu bilgisayarı sattım. MacBook'unuzu temiz bir şekilde kullandığınız zaman küçük altın gibi alıyorsunuz. Satarken kar edip satıyorsunuz diyebilirim. Yani ikinci elde fiyatları düşmüyor bu bilgisayarların. Bence bu da önemli bir avantaj ve ikinci elde de satmak normal bir Windows bilgisayara göre çok daha kolay. macOS işletim sisteminin veya MacBook'ların hiç mi kötü yönü yok? Elbette var. Maalesef bu bilgisayarlarda verimli olarak oyun oynayamıyorsunuz. Yani birinci amacınız oyun oynamaksa bir MacBook almanızı önermem. Steam'de de MacBook'ta oynayabileceğiniz oyunları listelemişler. Ancak ben bu MacBook'u aldığımda Steam kütüphanesinde oynayabileceğim bir oyunu bile 64 bit, 32 bit bir desteği gelmediğinden dolayı oynayamadım. Yani MacBook alıyorsanız maalesef oyun işini unutmanız gerekiyor bir nevi. Tabii bunu da şu şekilde çözebilirsiniz. Ben de o şekilde yaptım. MacBook'ların içerisine Windows işletim sistemi de kurabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Ve bilgisayar açılırken bir düğmeye bastığınız zaman direkt bilgisayar Windows üzerinden açılıyor ve Windows üzerinden de oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Yine başlı başına bir satın alma sebebi olmasa da MacBook'larda kullanılan buradaki trackpad çok kullanışlı ve işlevsel oluyor. Yani trackpad'i kullanmaya başladığınız zaman dışarıda özellikle ben hiçbir mouse aramıyorum. Buradaki bu kısa yollarla ve hareketlerle bilgisayarı çok kolay bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Hatta bu trackpad'i masaüstü bilgisayarda bile kullanabiliyorsunuz. Onun için de bu şekilde harici olarak trackpad'ler satılıyor ve yine aynı kullanım deneyimini bu trackpad üzerinden de alabiliyorsunuz.
Son olarak da macbook kullanma sebebim olarak kullandığım video montaj programı diyebilirim. Final Cut programı sadece macOS işletim sisteminde çalışıyor ve mecburen Mac kullanıyorum. macOS işletim sistemi ile alakalı bu şekilde bir yazı vardı. Yani macbook kullanmaya bir şekilde alıştığınız zaman dönüp dolaşıp tekrar bu işletim sistemini kullanırsınız gibisinden. Yani bir nevi bu ekosistem sizi içine çekiyor ve bu sisteme bağımlı oluyorsunuz gibi bir söz bu. Gerçekten de doğru bir söz. Ben ilk bilgisayarımı MacBook Air olarak almıştım. Yaklaşık 2-3 hafta kullandım, alışamadım diye satmıştım. Sonra tekrar yine bir MacBook aldım ve sonra onu sattım. Tekrar bunu aldım ve bundan sonraki dönemde de MacBook'la devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Peki siz macbook kullanıyor musunuz veya MacBook'lar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bunu belirtin. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni yayınlayacağım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.